İyi akşamlar. on dört Kasım Cuma sol T V Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Erdoğan doğurun dedikçe doğurganlık oranı düşüyor. Temel neden elbette ekonomik. Bu durumda dahi gericilik kadınlara doğurma emri vermeye devam ediyor. Üstelik bir süredir buna nasıl doğuracaklarına dair çıkardıkları bakanlık fetvaları da eşlik ediyor. Kadın Dayanışma Komiteleri bu konuda bir video açıklama yayınladı ve kadınların doğum yapıp yapmamasına, kaç çocuk doğuracağına, nasıl doğuracağına karışmak şiddettir. Şiddet iktidarınızdır, suçlusunuz diye seslendi. A B D Başkanı Trump'ın daha göreve gelmeden birkaç hafta içerisinde durduracağını söylediği Rusya-Ukrayna savaşı şiddetlendi. Rusya Perşembe gecesi Ukrayna'ya karşı geniş kapsamlı bir hava saldırısı başlattı. Kiev çevresindeki altyapı tesislerinin de hedef alındığı ve kentte su ve elektrik kesintilerinin yaşandığı da gelen haberler arasında. Üç Çinli kozmonot Shenzhou yirmi uzay görevini tamamlayıp dünyaya dönmeye hazırlandıkları sırada tatsız bir sürpriz yaşadı. beş Kasım olarak planlanmış dönüşleri uzay araçlarına çarpan küçük bir uzay enkazı parçası nedeniyle iptal edildi. Dünya yörüngesinde yaratılmış olan çöplük gerçekten büyük bir sorun oluşturuyor.
Türkiye dünyanın en büyük on yedinci ekonomisi. A K P'nin yirmi üç yıllık iktidarda ne kadar övünse az olan bu başarısından nüfusun ezici çoğunluğundan değil, yerli ve yabancı patronların yararlandığı ise artık sır değil. Ekonomideki büyüme halkın refahında değil, sermaye birikiminde ve üretiminde kendisini gösteriyor. kırk yılı aşkın bir zamandır dış pazarlara dönük büyüme sloganıyla artırılan üretimin üreteni emekçi halk ama tüketeni onlar değil. NATO'nun ikinci büyük ordusuyuz. Yine bu ülke güvenliğine değil ancak eş başkanlığını yapmakla övünülen emperyalist projelere hizmet ediyor. Bu iki olguyu birleştirince karşımıza ne çıkıyor peki? Belki şaşıracaksınız ama sorunun yanıtı üç. Erdoğan'ın arada beşe de çıkartabildiği çocuk sayısı. Ucuz iş gücüyle basarak büyüyen ekonominin ve cepheye sürmek için hazır tutulan ordunun gereği bu. Doğurganlık ortalaması üçün üzerine çıkarsa patronlar pardon, memleket kurtuluyor.
Niye ben en az üç çocuk diyorum? Bunu dememin sebebi güçlü milletler güçlü ailelerden oluşur. Güçlü aileleri kuracağız ki güçlü millet olalım.
Öte yandan Erdoğan doğurun dedikçe doğurganlık oranı düşüyor. iki bin birde iki nokta otuz sekiz olan doğurganlık üç çocuk istiyorum talimatıyla birlikte düşüşe geçti. iki bin yirmi dört yılında bu oran bir nokta kırk sekiz. Temel neden elbette ekonomik. üç çocuk talimatı verenler için halktaki yoksullaşma bir yandan çocuk işçilerin iş gücüne yasa dışı ve hatta yasal yollarla katılmasını sağlıyor. Ama bir yandan da çocuk büyütmeyi imkansız hale getiriyor.
Bu durumda dahi gericilik kadınlara doğurma emri vermeye devam ediyor. Üstelik bir süredir buna nasıl doğuracaklarına dair çıkardıkları bakanlık fetvaları da eşlik ediyor. Kadın Dayanışma Komiteleri bu konuda bir video açıklama yayınladı ve kadınların doğum yapıp yapmamasına, kaç çocuk doğuracağına, nasıl doğuracağına karışmak şiddettir. Şiddet iktidarınızdır, suçlusunuz diye seslendi.
Üç değil beş çocuk yapın.
Normal doğum hem bireysel sağlık açısından hem de toplumsal sağlığın sürdürülebilirliği açısından en doğru yaklaşımdır.
Sağlık Bakanlığı'nın normal doğum haftası etkinlikleri kapsamında erkek futbolcular binlerce erkeğin olduğu stada doğal olan normal doğumdur pankartıyla çıktı. Bu iktidarın kadınlara nasıl doğurmaları gerektiğini ilk söyleyişi değildi elbette.
Bakanlığımızın normal doğumu teşvik etmesi, cerrahi müdahale yerine normal doğumu özendirmesi sizi niçin bu kadar rahatsız ediyor?
Yıllardır kadınlara hamileyken dışarıda dolaşmaması, nasıl doğuracağı, kaç çocuk doğuracağı salık veriliyor. Annelik kutsanıyor. Diyanet İşleri Başkanlığı da bu sürecin en önemli aktörlerinden. Verdiği fetvalarla sürekli gündem olan kurum, kadınların yasal haklarına göz dikmekte. Miras hakkında kadının payının erkeğin yarısı olduğunu söylüyor. Sonra kadınların nasıl giyinmeleri gerektiğine dair ahkam kesiyor. Kadınların nasıl doğuracağına, nasıl giyineceğine karışmak şiddettir.
Hürriyet gazetesi Ankara'da basın faaliyetlerine son verdiğini duyurdu. Bu kararın ardından elli dokuz çalışanının işsiz kalması bekleniyor. Demirören'e bağlı Hürriyet Gazetecilik Temmuz ayında Ankara ve İzmir'deki iki taşınmazını toplam dokuz yüz seksen milyon lira bedelle sattığını duyurmuştu. Ankara'nın Pursaklar ilçesinde yer alan ve şirket tarafından Demirören Matbaa Binası olarak kullanılan elli dokuz bin yüz yirmi üç metrekare arsa üzerine kurulu dört katlı yapı da buna dahildi. Yani önce arsa ve binasını sattılar, sonra matbaayı kapattılar. Demirören Holding Hürriyet grubunu cebinden beş kuruş ödemeden devlet kredisiyle almıştı. Şimdi ödeme yapmadan aldığı medya organlarının tesislerini kapatıp arsalarını ve binalarını satarak kar elde etmeye çalışıyor. Sadece Ankara değil, gazetenin İstanbul Haramidere'deki baskı tesisleri de kapatıldı ve arazisi satıldı. Gazetenin İstanbul Bağcılar'daki merkezinin tapusunu da devretti. Demirören Hürriyet'i almak için aldığı krediyi Hürriyet'i parça parça satarak kapatıyor. Elde sadece Ahmet Hakan ve Abdülkadir Selvi kaldı. Bu sırada gazetelerin tirajı yerlerde sürünüyor. Çıkardıkları gazeteler marketlerde satılan ve bedava dağıtılan değersiz bir şey artık. Satışlarıyla değil, devlet desteğiyle yaşıyorlar.
Basın İlan Kurumu verilerine göre gazetelerin toplam tirajı iki bin yirmi dört yılında bir önceki yıla göre yüzde yirmi yedi buçuk oranında düşüş gösterdi. Artık seksen bin üzeri satış çok iyi, yirmi kırk bin bandında ise iyi olarak kabul ediliyor. Bu sayıların önemli bir kısmını ise kamu kurumlarının yaptığı toplu alımlar oluşturuyor. Tirajlar bağımsız kaynaklar tarafından doğrulanmıyor. Kurumlar tarafından açıkça ilan da edilmiyor. Gerçek satış sayıları bu tirajlardan çok daha düşük. Varlığını sürdüren tek dağıtım şirketi Turkuvaz Dağıtım yüz kırk altı yerleşim yerine dağıtımı durdurdu. Zaten matbaaların kapatılması bulunduğu bölgelere gazete dağıtımı yapılmayacağı anlamına geliyor. A K P gazeteleri rehin aldı ve gazete olmaktan çıkardı. Teslim ettikleri tasfiye memurları işlerini tamamladı. Sıra geldi gazetelerin bütünüyle kapatılmasına. Hürriyet bize bin dokuz yüz sekiz devrimiyle gelmişti. Özgür basın da o devrimin ürünü oldu. Karşı devrim yıllarındayız. Hürriyet kapatıldı. Basın sizlere ömür.
Gazeteler halkın sevgisiyle büyür. Hürriyet yıllardır bu sevgiye layık olmaya çalışıyor.
Gürcistan-Azerbaycan sınırında C yüz otuz tipi askeri kargo uçağının düşmesi sonucu yaşamını yitiren askerler cenaze törenlerinin ardından toprağa verildi. Milli Savunma Bakanlığı Azerbaycan-Gürcistan sınırında düşen askeri kargo uçağının enkazında yapılan arama çalışmaları sonucu son askerin naaşına da ulaşıldığını bildirmişti. Gece geç saatlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçakla Türkiye'ye getirilen askerlerin naaşları uçak Mürtet Hava Meydanı'na iniş yaptıktan sonra cenaze aracına alınarak Adli Tıp Kurumu'na sevk edildi. Ankara Adli Tıp Kurumu'nda işlemlerin tamamlanmasının ardından hayatını kaybeden askerler için Mürtet'te tören düzenlendi. Hayatını kaybeden on yedi askerin naaşları künyelere okunduktan sonra uçaklara taşınarak defnedilmek üzere askeri uçaklarla memleketlerine gönderildi. Hava Pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir, Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Ümit İnce ve Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Cem Dolapçı cenaze törenlerinin ardından Ankara'da toprağa verildi. Düşen uçağın Zafer Günü etkinlikleri kapsamında Azerbaycan'da uçuş yapan F on altıların on kişilik bakım ekibi ve muhtelif uçak bakım malzemesini getirmek amacıyla kalkış yaptığı belirtilmişti. Uçağın düşüş sebebi ise araştırılıyor. on dokuz Ekim'de yapılan seçimlerde oyların yaklaşık yüzde altmış üçünü elde ederek Ankara'nın adayı Ersin Tatar'ı ağır bir yenilgiye uğratan K K T C Cumhurbaşkanı olan Tufan Erhürman Türkiye'ye ilk ziyaretini yaptı.
Erhürman'ın resmi ziyaret protokolü eksiksiz uygulandı. Anıtkabir ziyaret edildi, Beştepe'de turkuaz halılar serildi, yirmi bir pare top atışı yapıldı, muhafız alayı selamlandı, marşlar çalındı. Beştepe'deki tören Erhürman'dan çok Kıbrıslı Türklere seksen iki numaralı plakayı uygun gören Devlet Bahçeli'ye gönderilen bir mesaj olarak yorumlandı. Bahçeli seçim sonuçlarına tepki göstermiş, seçim sonuçlarının tanınmamasını ve K K T C'nin Türkiye tarafından ilhakını istemişti. Muhtemelen yargıda veya kollukta iki üç sandalye daha verebilmek suretiyle teskin edildi ve A K P'nin Kıbrıs'ta tutmaya niyetlendiği müzakere yoluna daha fazla müdahale etmesinin önüne geçilmiş oldu. Kıbrıslı Türk lider A K P Cumhurbaşkanı Erdoğan, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la görüştü. Erdoğan'la görüşmenin yapılan ortak basın açıklamasında dikkat çeken yön, Erhürman'ın federasyon, Erdoğan'ın iki devletli çözüm terimlerini doğrudan telaffuz etmemeleriydi. Her iki lider de çözümden ne anladıklarını dolaylı ifadelerle ve isimlendirmeden tarif ettiler. Erhürman Dışişleri Bakanı Fidan'la da uzun bir görüşme yaptı. Erdoğan'ın kendi ölçülerine göre ılımlı yaklaşımı ve Fidan görüşmesi, Birleşmiş Milletler çatısı altında başlatılacak yeni bir müzakere sürecinin hazırlıklarının Ankara'da başlatılmış olduğu izlenimini uyandırdı. Ankara ayağının ardından bundan sonraki süreç için gözler Güney Kıbrıs'ta olacak. Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Anastasiades de A B D'nin başlatacağı söylenen yeni bir müzakere turu için hazır olduğu işaretlerini veriyor. Financial Times'ın haberine göre Kıbrıslı Rum lider, Kıbrıs'ın Ocak ayında başlayacak altı aylık A B dönem başkanlığı sırasında Erdoğan veya Fidan A B'nin gayri resmi toplantılarına davet edileceğini söyledi. Bu gelişmede Birleşmiş Milletler öncülüğünde yürütülecek yeni müzakerelerin önümüzdeki yıl başlayabileceği kanısını güçlendiriyor. Bu müzakerelerin bu kez çözüme ulaşılmasını sağlayıp sağlayamayacağı belli değil. Ayrıca çözüm diye Kıbrıs adasını bir bütün halinde emperyalizmin Orta Doğu halklarına saldırı için kullanılacak bir savaş üssüne çevrilmesi de kuvvetle muhtemel.
Bugüne kadarki tüm Cumhurbaşkanı.
Kesin olansa A B D ve A B'ye giderek daha da yakınlaşan A K P düzeninin kendi bekası için Kıbrıs kozunu kullanmaktan kaçınmayacağı.
Last night's results, the decision facing all Americans could not be.
A B D Başkanı Trump'ın daha göreve gelmeden birkaç hafta içerisinde durduracağını söylediği Rusya-Ukrayna savaşı şiddetlendi. Rusya Perşembe gecesi Ukrayna'ya karşı geniş kapsamlı bir hava saldırısı başlattı. Saldırıda özellikle Kiev hedef alındı. dört yüz otuz silahlı insansız hava aracı ve on sekiz balistik füzenin kullanıldığı hava saldırısında en az dört kişinin öldüğü, yirmi yedi kişinin yaralandığı, birçok binanın ağır hasar gördüğü ve geniş bir alanda yangınlar çıktığı duyuruldu. Rusya'nın gerçekleştirdiği hava saldırısında Kiev çevresindeki altyapı tesislerinin de hedef alındığı ve kentte su ve elektrik kesintilerinin yaşandığı da gelen haberler arasında.
Çatışmaların devam ettiği Ukrayna'nın güneyinde de Rus ordusunun ilerlediği bildirildi. Ukrayna kaynakları Zaporijnya bölgesinde birçok köyün Rus birliklerinin eline geçtiğini doğruladı. Rusya Savunma Bakanlığı da son dört hafta içinde aynı bölgede sekiz, Donetsk'te dokuz, Harkov bölgesinde beş, Dnipropetrovsk bölgesinde ise yedi yerleşim biriminin ele geçirildiğini duyurdu. Öte yandan Batı'nın bütün desteğine rağmen askeri anlamda ayakta durmakta zorlanan ve halk desteği aşınan Zelenski iktidarı bir yandan da yolsuzluk skandallarıyla sarsılıyor. Son olarak enerji alanında yaşanan bir yolsuzluk nedeniyle geniş çaplı bir operasyon başlatılmış. Eski Enerji Bakanı ile Zelenski'ye yakın bir iş adamı olan Timur Mundiç'in evlerine baskın yapılmış, yolsuzluk iddiaları sebebiyle iki bakan da istifa etmişti. Ukrayna'yı savaşı sürdürmeye zorlayan sözde dostları var. Bu ülkelerin asıl derdi ise Ukraynalıların ölümleri pahasına Rusya'nın zayıflatılması. Ukrayna'nın batı komşusu Polonya bunlardan biri. Varşova bir yandan savaş kışkırtıcılığını sürdürürken diğer yandan da tarihsel toprak iddialarının bulunduğu ama savaşta destekler gördüğü Ukrayna'ya yönelik sert eleştiriler yöneltmekten kaçınmıyor. Polonya Dışişleri Bakanı Sikorski son yolsuzluk iddialarına değinerek Ukrayna'nın yolsuzluğa tolerans gösterdiği sürece Avrupa Birliği'ne katılamayacağını söyledi. Almanya Başbakanı Merz ise Ukrayna'yı göç meselesi üzerinden hedef aldı. Merz, Zelenski'nin Ukraynalıların kitlesel göçünü durdurması gerektiğini, Almanya'daki Ukraynalı mülteci sayısının çok arttığını ve bunlara yönelik sosyal yardımların azaltılacağını söyledi. Ukraynalılar Almanya'ya gelmemeli, ülkelerinde kalmalı diyen Merz'in ne kastettiği açık. Ülkenizde ölerek Rusya'ya zarar verin. Burada kalabalık etmeyin. Gerçekten de böyle dostları olan Ukrayna halkının düşmana ihtiyacı kalmıyor denebilir. Turkcell'le Google Cloud, bulut bilişim hizmetlerini Türkiye'ye getirecek hiper ölçekli bir bulut bölgesi kurmak üzere stratejik işbirliği anlaşması imzaladı. Anlaşma kapsamında Turkcell, Türkiye'de iki bin yirmi sekiz iki bin yirmi dokuz yıllarında faaliyete geçmesi planlanan yeni Google Cloud bölgesi için gerekli altyapının sağlanmasında Google Cloud'la işbirliği yapacak ve veri merkezi ağını genişletecek. Söz konusu bölge üç veya daha fazla alandan oluşacak. Google Cloud yöneticisi Thomas Kurian, kurulacak sistemin hızlandırılmış bilgi işlem gücü, yüksek performanslı depolama, ağ altyapısı ile siber güvenlik, veri işleme ve analiz araçları gibi özellikleri içereceğini dile getirdi. Turkcell Genel Müdürü Ali Taha Koç, kurdukları işbirliğiyle Google Cloud'un küresel uzmanlığını Turkcell'in güvenilir ve gelişmiş altyapısıyla birleştireceklerini belirtti. Bu ortaklık kapsamında veri merkezleri ve bulut teknolojilerine Turkcell olarak bir milyar dolarlık yatırım planladıklarını belirtti.
Euroluk bir yatırımla elli megawattlık veri merkezi.
iki bin yirmide Türkiye Varlık Fonu tarafından satın alınan Turkcell, tecavüz skandallarıyla tanınan Ensar Vakfı'na sponsorluğuyla zararı artık açıklanamayan seviyeye varan TOGG girişimindeki payıyla artan müşteri şikayetlerinin yanı sıra çalışanlarına ve özellikle çağrı merkezindeki emekçilere reva gördüğü kölelik koşullarında çalışma rejimiyle biliniyor.
Turkcell bu son hamlesiyle emperyalizmin en önemli istihbarat şirketiyle işbirliğini kuvvetlendirirken Google'ın bölgedeki İsrail yanlısı istihbarat faaliyetlerinin de destekçisi olacağı benziyor. Bilindiği gibi Google'ın İsrail ordusunun Gazze'de işlediği katliamlar sırasında bölgedeki her türlü veri akış bilgisini İsrail istihbaratıyla paylaştığı ortaya çıkmıştı. Türkiye'de motosiklet sayısı hızla artıyor. Buna ağır vergiler nedeniyle otomobile ulaşmanın zorlaşması, özellikle salgın döneminin etkisiyle telefonla siparişin yaygınlaşması, motorlu taşımanın bir sektör haline gelmesinin etkisi var. iki bin iki yılında trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı bir milyon kırk altı bin dokuz yüz yedi idi. iki bin onda bu sayı iki milyon üç yüz seksen dokuz bin dört yüz seksen sekize, iki bin on beşte iki milyon dokuz yüz otuz sekiz bin üç yüz altmış dörde, iki bin yirmide üç milyon beş yüz on iki bin beş yüz yetmiş altıya yükseldi. Artış iki bin yirmi sonrasında hızlandı. iki bin yirmi üç yılında motosiklet sayısı beş milyon yetmiş dokuz bin üç yüz doksan altı, iki bin yirmi dörtte altı milyon iki yüz altmış bir bin dokuz yüz yirmi yedi, iki bin yirmi beş Eylül ayı itibariyle ise altı milyon dokuz yüz kırk altı bin beş yüz kırk olarak kaydedildi. Böylece motosiklet sayısı son beş yılda üç milyon altı yüz bin arttı. iki bin yirmi beş Eylül sonu itibariyle trafiğe kayıtlı otuz üç milyon taşıtın yaklaşık beşte birini motosikletliler oluşturdu. iki bin yirmi beş Eylül ayı itibarıyla İstanbul'da sekiz yüz seksen beş bin beş yüz doksan sekiz, İzmir'de beş yüz yedi bin beş yüz doksan sekiz, Antalya'da beş yüz yirmi dokuz bin iki yüz doksan beş motosiklet bulunuyor. Türkiye'de trafiğe kayıtlı motosiklet sayısı da kazaları da artıyor. iki bin yirmide motosikletlerin karıştığı ölümlü yaralamalı kaza sayısı altmış dört bin dört yüz yetmiş dokuz iken iki bin yirmi ikide yetmiş bir bin iki yüz yetmişe, iki bin yirmi üçte doksan iki bin beş yüz altmış beşe, iki bin yirmi dörtte ise yüz yirmi üç bin altı yüz yetmiş beşe çıktı. Böylece dört yılda kazaya karışan motosiklet sayısı neredeyse iki katına yükselmiş oldu. Trafik Şube Müdürlüğü'nün verilerine göre iki bin yirmi dört yılında yaşanan dört yüz kırk dört bin sekiz yüz seksen bir trafik kazasının yaklaşık yüzde yirmi bir virgül on dördü motosiklet kazaları olarak kaydedildi. Her beş trafik kazasından biri motosiklet kazası. Son beş yılda motosiklet sayısı yaklaşık yüzde yetmiş sekiz artarken motosikletli kazalar yüzde yüz yetmiş arttı. İstanbul'da artışın temel sebepleri yoğun trafik, ulaşım maliyetleri ve teslimat sektöründeki büyüme olurken sahil kentlerinde sezonluk nüfus artışı ve turizm sektörü motosiklet kullanımı belirgin biçimde artırıyor. Teslimat sektöründe çalışan motosikletli kuryelerin sayısındaki hızlı artış da trafik güvenliği tartışmalarının önemli bir boyutunu oluşturuyor. Kuryelerin büyük bölümü paket başı ücretlendirme ile çalıştığı için zaman baskısı altında sürüş yapıyor. Bu durum hız limitlerinin aşılması, şerit ihlali ve koruyucu ekipman kullanımının ihlali gibi riskleri arttırıyor. Motosiklet sorunu hızla bir trafik ve çevre sağlık problemine dönüşürken kamu otoriteleri her konuda olduğu gibi bu konuda da izleyici pozisyonda. Motosiklet de yol açtığı sorunlar da artıyor. Devlet bakıyor.
üç Çinli kozmonot Shenzhou yirmi uzay görevini tamamlayıp dünyaya dönmeye hazırlandıkları sırada tatsız bir sürpriz yaşadı. beş Kasım olarak planlanmış dönüşleri uzay araçlarına çarpan küçük bir uzay enkazı parçası nedeniyle iptal edildi. Tiangong uzay istasyonunda çalışmaya devam ederek beklemeye başlayan Shenzhou yirmi kozmonotları izleyen günlerde istasyona gelen Shenzhou yirmi bir ile buluştu. Uzay istasyonunun iki ekibi aynı anda barındırmak için yeterli olduğu Çinli yetkililer tarafından bildirilirken üç kozmonot dokuz günlük erteleme sonrasında dünyaya dönmeye hazırlanıyor. Uzay aracının bir penceresinde çatlağa neden olan uzay çöpünün kaynağı ve niteliği bilinmiyor ya da açıklanmıyor. Öte yandan A B D basınında olayla ilgili çıkan alaycı haberler sonrasında Çinliler Amerikalıların on yıllardır devam eden uzay çalışmalarında dünya yörüngesinde bir çöplük yarattıklarını hatırlatmış ve kazaya Amerikan çöplerinin neden olduğunu ima etmişlerdi. Bu konuda çok ısrarlı olmadılar. Ne de olsa bir süredir hızlanan uzay çalışmalarıyla dünya yörüngesini bir çöplüğe çevirme suçuna artık Çinliler de ortak. Dünya yörüngesinde yaratılmış olan çöplük gerçekten büyük bir sorun oluşturuyor. NASA'ya göre yörüngede dolaşan insan yapımı nesnelerin sayısı kırk beş bin. Bunların bir kısmı uydu ve uzay istasyonlarına zarar verme potansiyeli taşıdığı da söyleniyor. Öyle ki yörüngedeki sayıları on üç bine ulaşmış olan aktif uydular her yıl on binlerce kez kaçınma manevrası yapıyor. Bu yörüngede olağan rotalarında ilerlerken karşılarına çıkan uzay çöplerinden ya da diğer uydulardan kaçınmak için yapılan bir işlem. Uydu sayısı on kat arttığında manevra sayısının da yüz kat artacağı düşünülüyor. İşin kötüsü on santimetreden büyük nesnelerin tespit edilmesi mümkün ama daha küçük olanlar için bu geçerli değil. Ve bu küçük uzay çöpleri yörüngede saatte yirmi yedi bin kilometre hıza ulaşabiliyor. Uzaydaki bu bir tuzakları olarak görülenler de bunlar. Shenzhou yirminin üç kozmonotu henüz hayırlısıyla dünyaya dönmüş değil ancak kaygılar büyük ölçüde giderilmiş görünüyor. Belki haber bültenimiz yayınlandığı sırada dönmüş olacaklar. Yörüngedeki tehlike ise varlığını devam ettiriyor. Ufukta beliren uzay savaşlarıyla karşılaştırıldığında uzay çöplüğü asıl tehlike olmayabilir tabii.
Sol T V'nin on dört Kasım Cuma günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol T V'de olsun.